Bunları işte herkes kendine ayrı bir kepçeyle ocak açıyor. Bunu bu şekilde çıkartmasını yapıyoruz. Ondan sonra makinede işlemesini yapıyoruz. Ondan sonra ev için,
Millet herkes gelip alır.
Mezarlık için, şömine için, çeşme için. Bunu siparişe göre satışını yapıyoruz yani. İşletmesi de bir ikimiz, ocakları işleten ikimiziz yani. Arkadaşlar biz ortak iş yapıyoruz yani. Ve ekibimiz yine zaten var. Yani beyaz taş çıkarıyoruz. Kırmızı var, siyah var. Pembeye yakın bir taş var. Üzgün. Biz taştan çıkarıyoruz bir nevi derdi. Yani komple insan gücüyle yani emek sarf ederek biz de buradan para kazanıyoruz bir nevi. Ekleyebiliriz artık.
Herkes kalemle uğraşıyor, biz de taşla uğraşıyoruz.
Merhaba öncelikle ben Muhlis Gündoğdu, Bilican Taşçılık. Gördüğünüz üzere şu an bütün işlerimiz taşla ilgili. Bu taş da özel bir taş, yani her yerde bulunmayan bir taş. Bu taşın en güzel özelliği yazın serin, kışın sıcak tutması. Bu taşlarla çeşit çeşit modellerimiz ve çeşit çeşit yaptığımız değişik şeyler var. Şömine olsun, taş ev olsun, çeşmeler olsun, hayrat çeşmeleri falan. Şu an zaten 2-3 ekibimiz bize dışarıdan taş çıkartıyor. Biz de o taşları arkadaşlar sayesinde oradan buraya getirip taşların işlemesini bu makinalarla yapıyoruz ve halka arz ediyoruz. Şu an makine başında toplam 8 kişiyiz. 4-5 kişi de şu an taş ocağında taş çıkartıyor. Bizi taştan çıkartıyorsunuz gördüğünüz üzere çoğu müşteriler yani akın ediyor daha doğrusu. Doğu bölgesini ve zaten batıya da gönderdiğimiz taşlar var. İstanbul tarafına olsun, İzmir tarafına olsun. Ama doğu çevresi hemen hemen bütün illerine de göndermişliğimiz var yani.
Bura genç werni.
E.
Ha werni kevra ha sanki.